Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş tam baharlık üçgen şal modeli anlatacağım. Çok hoş, çok güzel, hem de çabuk ilerliyor arkadaşlar. Hem farklı hem de güzel bir model. E, batik iplerle örebilirsiniz. Renkli ebrulu iplerle örebilirsiniz. Ben e, kafanız karışmasın diye tek renk ile göstereceğim. İp olarak Nako Süper İnci kullanacağım. Şiş olarak da dört numara şişle öreceğim. Evet, hazırsanız şöyle ipimi kenara alayım. Modelimiz tek sıradan oluşuyor arkadaşlar. Tek sıra sadece e, her sırada bir tane artırma olacağı için kenarlarda karıştırabilirsiniz. O yüzden detaylı anlatacağım inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şişimize altı tane ilmek atalım. üç, dört, beş ve altı. Şöyle ipimi kısa tuttum. altı tane ilmek attım. Çevirdim. İlk sıra hiçbir işlem yapmayalım. Düz örelim arkadaşlar. İki taraftan da düz öreceğim. Dilerseniz iki taraftan da ters örebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa. Evet, sırayla bütün ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamladım. Çevirdim. Desenime başlıyorum. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım. Son kenar ilmeğimi ördüm. altı ilmeğim vardı. Şimdi yedi tane ilmek oldu gördüğünüz gibi. Çevirdim. Misinalı şişle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben küçük bir model göstereceğim için iki şişle öreceğim. Evet, ipimi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Karşımda bakın. Bir alttaki artırdığım ilmek var. Artırdığım ilmeği tek örüyorum. Düz örüyorum ve doluyorum. Sıradaki bakın bir alttaki ördüğüm ilmek ve artırdığım ilmek var. İkisini bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Ördüğüm ilmek ve artırdığım ilmek. Öncesinde mutlaka ördüğümüz ilmek olacak. İkisini bir öreceksek arkadaşlar bu şekilde olacak. İkisini bir ördüm ve bir doladım. Son kenar ilmeğimde de düz örüp sırayı tamamladım. Şöyle sayıyorum. üç, altı, yedi, sekiz ilmeğim oldu. Çevirdim. Evet, desenimiz hep aynı. Ördüğümüz ilmek ve sonraki artırdığımız ilmeği ikisini bir öreceğiz. Öncesinde ve sonrasında artırma olacak. Hep o şekilde. Ama modelimiz kenarda her sırada bir tane arttığı için Karışıklık olabilir, onu detaylı anlatacağım. Bakın. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Baktım kenarda bir alttaki artırdığım ilmek var. Artırdığım ilmek varsa onu ilk önce tek örüyorum. Ve doluyorum. Çünkü kesme işlemi yapacağım. Bir ördüğüm ilmek, bir de artırdığım ilmek var. Karşımda ikisini bir düz olarak ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmek zaten denk geliyor. İlkini doğru yaptıysanız diğerleri de doğru denk gelir. Ördüğüm ilmek ve artırdığım ilmeği ikisini bir ördüm. Bir doladım. Bakın burada iki ilmeğin ikisini bir kesemem. Kenar olduğu için. Eksiltme olur. O yüzden doladıktan sonra sırayla ikisini de düz olarak ördüm. Evet, kenarda iki ilmek kalırsa bu şekilde yaparsınız. Sayıyorum bakın üç, altı, dokuz ilmeğim oldu. Çevirdim. Desenimiz ilerledikçe açığa çıkacak. Çevirdim, ilk ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Karşımda bakın ördüğüm ilmek, sonra da artırdığım ilmek var. Öncesinde bir doluyorum ve ördüğüm ilmek ve artırdığım ilmek ikisini bir düz olarak ördüm. Bir doladım, ördüğüm ve artırdığım ilmek ikisini bir örüyorum. Bir doladım, mutlaka öncesinde ördüğümüz ilmek olacak. İkinci ilmek hep artırdığımız ilmek olacak. Kesme işlemi yapıyorsak. İkisini bir ördüm. Bir doladım, yine sonda iki ilmek denk geldi. İkisini bir öremem. Tek tek örüyorum. Bir, iki. Bu şekilde bakın desende yavaşça açığa çıkıyor. Ajurlu hoş bir model. Çevirdim. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Karşımda yine ördüğüm ilmek var. Öncesinde bir doluyorum. Ördüğüm ilmek ve artırdığım ilmek ikisini bir örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Baştakini doğru yaparsanız diğerleri de doğru olacaktır. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Ve bir doladım. Son kenar ilmeğimi ördüm. Bu şekilde. Çevirdim. Dediğim gibi tek sıradan oluşuyor. Her sırada bir tane artırma yaptığımız için şöyle kenarları karıştırırsınız diye detaylı anlatıyorum. Evet, ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Karşımda bakın artırdığım ilmek var. Artırdığım ilmeği görünce ne yapıyordum? Onu örüyordum öncesinde. Sonra bir tane de artırıyorum.
Ve sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Üçgen şeklinde artıyor arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Model kendisini ayarlıyor. Bir doluyorum. Son kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın üçgen şeklinde desenimiz artıyor. Şekli de biraz daha çıktı. Çevirdim. Kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Yine karşımda artırdığım ilmek denk geldi. Onu örüyorum. Sonra bir doladığım sıradaki iki ilmeği, bakın ördüğüm ilmek ve artırdığım ilmek karşımda, ikisini bir örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım, iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir doladım, iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir doladım. Karşımda yine iki ilmek kaldı sıranın sonunda. Bunları tek örüyorum. Bu şekilde. Dikkat ederseniz modelimiz arkadaşlar bayan yeleklerinde ara desen olarak kullandığımız model. Çevirdim. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Karşımda ördüğüm ilmek var. Öncesinde bir doluyorum. Ördüğüm ilmek ve artırdığım ilmek ikisini bir örüyorum. Evet, en son iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir doladım. Sıradaki bakın ördüğüm ilmek ve artırdığım ilmek ikisini bir örüyorum. Bir doluyorum. İlk sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bu şekilde ilerliyor modelimiz. Doluyoruz. Ördüğümüz ilmek ve artırdığım ilmek ikisini bir örüyoruz. Bir doladım. Yine kenarda iki ilmek kaldı. Onları tek örüyorum. Evet, böyle. Gördüğünüz gibi. Çevirdim, bir daha göstereyim. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Karşımda ördüğüm ilmek ve artırdığım ilmek denk geldi. Öncesinde bir doluyorum mutlaka. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bu şekilde modelimiz ilerliyor. Bir doladım. Son kenar ilmeğimi de örüp sırayı tamamladım. Şöyle. Evet, size büyük parçada ördüm. Onu göstereyim arkadaşlar. Evet, bakın bunu misinalı şişle yaptım. Gördüğünüz gibi çok hoş.
Çok güzel. Dilerseniz çiçek işleme de yapabilirsiniz arkadaşlar. Uç kısımdan şöyle ya da şöyle gelebilir. Siz bilirsiniz. İşleme yapılabilir. İşleyip sonradan dikebilirsiniz. Muhteşem olur. Kesimi de arkadaşlar iki ilmeğin ikisini bir örerek kesebilirsiniz. Bu şekilde e, kenarına da püskül yaparsınız. Çok hoş, çok güzel. İki taraflı kullanılabilir. Harika, farklı bir model. Böyle tam baharlık arkadaşlar. Şöyle ışıktan dolayı da tam görünmüyor sanki. Şöyle tutayım. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil de ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Ören Hanım Emin adında Instagram hesabım var. Facebook'tan da takip etmek isterseniz Ören Hanım adında Facebook sayfam var arkadaşlar. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.